Hey Türkiye, bana nasıl karşı koyarsın? Ben Amerika'yım. Amerika.
Türkiye.
Gel buraya. Amerika, hayır. Görüşürüz.
Nerede bu ya?
Beni arıyor Türkiye. Beni gördü mü acaba? Amerika. Düt dürüt dürüt dürüt. Artık pes et, yoksa senin beynini uçururum.
Bana ne?
Ha ha ha, Amerika.
Emirhan senin internet...
Selam Türkiye, yine karşılaştık. Ve şimdi silahlar fora. Amerika. Evet Türkiye, vahatli Amerika.
Seni öldüreceğim.
Amerika. Amerika. Bu kavga artık bitsin Türkiye.
Bir saniye.
De.
Bu kavga bitsin Amerika.
Hayır. Devam. De.
Silahım yok. Hayır.
Evet Türkiye. Söyle Rusya kardeş. Bu sefer gerçekten silahın yok Türkiye. Söyle Rusya kardeşim nerede benim?
Rusya mı? Ben kaçırmadım.
Sen kaçırdın. Seni Putin'i kaçırırken gördüm. Nerede?
Putin mi? Tanımıyorum bile.
Putin'i tanımıyor musun?
Zaten Putin bizden ya.
Hemen benimle geliyorsun Türkiye. Ve şimdi Türkiye, beni takip et. Sakın kaçayım deme.
He.
Evet, şimdi toplantı salonundayız. Ve bu işi sonlandırıyorum. Son sözlerin var mı Türkiye?
Var.
Ha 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 ha! Amerika. Selam Rusya, konuş.
Ne var be?
Merhaba, kurtuldun mu onun elinden?
Türkiye beni kaçırmadı ki.
Ne? Ama Putin'i kaçırırken gördüm.
O Putin...
Türkiye beni kaçırmadı.
Demek Türkiye'yi savunursun.
Aa.
Her şey bitti Rusya. Püf. Yaklaşma, vururum. Amerika ile Rusya savaşacak mı yoksa barışacak mı? Bilinmiyor. Ve
Ben ne bileyim.
hey sen, kanalıma abone ol. Eğer abone olmazsan bu elimdeki Amerika silahı seni vurur ve öldürür. Hadi hemen kanalıma abone ol. Amerika.